Şimdi düşünün ki bir odada karşınızda kör, sağır, cansız, ölü olan birkaç insanın yanlarında konuşan başka insanların seslerine aynen taklit ettiğine şahit oluyorsunuz. Odaya bir Japon girse ve Japonca konuşsa da, bir Fransız girse ve Fransızca konuşsa da o hem sağır, hem dilsiz, hem ölü olan insanlar konuşanların seslerini aynen taklit edip tam telaffuz ile birbirlerine aktarabiliyorlar. Böyle bir olay karşısında hayretinizi gizleyebilir miydiniz? Aynen bunun gibi de birisini taklit etme işi için gerekli vasıflara sahip biz insanlar başkasının sesini taklit etmekte zorlanırken dilini bilmediğimiz birinin değil sesini aynen taklit etmek, söylediği kelimeleri doğru telaffuz dahi edemezken ilmi, bilinci, şuuru olmayan, duyabilecek kulağı, konuşacak ağzı, hatta hayatı dahi olmayan varlıkların bütün insanların seslerini doğru şekilde aktarıyor olması size hayret vermiyor mu? Biz insanlar bilmediğimiz bir dili öğrenmek ve doğru telaffuz ile konuşabilecek bir hale gelmek için aylarca eğitimlerden geçiyoruz. Peki dilleri farklı, sesleri farklı, konuşma tarzları farklı. Bütün insanların seslerini aktarma işi için her bir insanın sesini, konuşma şeklini, şivesini, lehçesini, dilini bilecek bir ilim gerekmez mi? Üstelik yine sadece insan sesinden bahsettik. Kaynağı ne olursa olsun duyduğunuz bütün seslerin, uydu sinyallerinin, radyo frekanslarının aktarılması işinde de bu atom denen varlıklar görev alıyorlar. Bu olay size sıradan bir şeymiş gibi geliyor olabilir. Fakat yapıyor gibi göründüğü işlere ait gerekli sıfatlara zerre kadar sahip olmayan varlıkların bunca işi yapıyor olmaları kesinlikle normal bir şey olamaz. Tam şu anda şahit olup aklımıza gelen bu soruya, yani ses nasıl aktarılıyor sorusuna hiçbir ilme, hiçbir gerekli sıfata sahip olmayan atomlar diye cevap vermektense bunları yapabilecek gerekli sıfatlara sahip başka bir varlığın olduğunu söylemek daha makul olmaz mı?